Dünya çirkef, düzen bozuk. Geldiğin ne yarar ki? Sonu ağlamaktır, yazık. Güldüğün ne yarar ki? Geleceksin, gideceksin. Tükenecek, biteceksin. Akıbet kaybedeceksin. Bulduğun ne yarar ki? Ha ahiret ha burası. Bir nefeslik yol arası. Miras kalacak mirası. Böldüğün ne yarar ki? Mal alırsın, mülk alırsın. Saat çizme, kürk alırsın. Bir gün çır çıplak kalırsın. Aldığın ne yarar ki? Hesabın, kitabın derin çoktur icadın eserin Yoksa Rabbinden haberin Bildiğin ne yarar ki? Hani nerede şükür sabır? iman taklit, amel cıbır Haram kefen, nursuz kabir Öldüğün ne yarar ki?